Gerçek Samsunsporlular için oldukça basit bir soruyla başlayalım. Konferans Ligi lig aşaması beşinci maçında A E K ile karşılaşacak olan Kırmızı Beyazlılar Avrupa Kupalarında kaçıncı kez bir Yunan temsilcisiyle karşılaşacak? Doğru cevap videonun içinde. Hadi başlayalım. Samsunspor Avrupa Konferans Ligi'ne deplasmanda Legia Varşova galibiyetiyle start verdi. Ardından da Samsun'da önce Dinamo Kiev'i, sonrasında da Hamrun'u üç sıfır yenerek liderlik koltuğuna oturan ilk Türk takımı olmayı başardı. Kırmızı Şimşekler bu nefis performansın ardından lig aşamasındaki dördüncü maçlarında İzlanda temsilcisi Breidablik'le deplasmanda sürpriz bir şekilde iki iki berabere kalmalarına rağmen topladıkları on puanla liderlik koltuğundaki yerlerini korumayı başardılar. Sıradaki rakip Yunan temsilcisi A E K. bin dokuz yüz yirmi üç Lozan nüfus mübadelesi sonrası İstanbul ve Anadolu'dan göç etmek zorunda kalan Rum mültecilerin Atina'da kendi kimliklerini yaşatmak için kurdukları A E K'nın tam açılımı Konstantinopolis Atletik Birliği. Armalarında çift başlı Bizans kartalı olan kulüp on üç kez Yunanistan Süper Ligi'ni ve on altı kez de Yunanistan Kupası'nı kazandı. Sarı Siyahlıların Avrupa Kupalarındaki en büyük başarısı ise bin dokuz yüz yetmiş yedi UEFA Kupası yarı finalinde mücadele etmeleri. Konferans Ligi lig aşamasında oynadıkları dört maçta iki galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyet alarak yedi puan toplayan A E K, otuz altı takımlık puan cetvelinde onuncu sırada yer alıyor. Kırmızı Şimşeklerle Sarı Siyahlar Avrupa Kupaları tarihlerinde ilk kez karşı karşıya gelecekler. Kırmızı Beyazlılar A E K karşılaşmasında Avrupa Konferans Ligi'ndeki beşinci ve Avrupa Kupalarındaki on yedinci maçlarına çıkacaklar. Doğru cevap zamanı. Konferans Ligi lig aşaması beşinci maçında A E K ile karşılaşacak olan Kırmızı Beyazlılar Avrupa Kupalarında kaçıncı kez bir Yunan temsilcisiyle karşı karşıya gelecekler? Kırmızı Beyazlılar Avrupa Kupaları tarihlerinde ikinci kez bir Yunan takımı ile karşı karşıya gelecekler. Samsunspor yine bu sezon mücadele ettikleri Avrupa Ligi'nde Panathinaikos'la karşı karşıya gelmişti. Bonus bilgi. UEFA tarafından Avrupa Kupası olarak sayılmasa da Kırmızı Beyazlar Balkan Kupası'nda Yunan takımları olan Iraklis ve Pas Giannina ile kozlarını paylaşmışlardı. Konferans Ligi lig aşamasını Türk takımları adına bir ilke imzasını atarak liderlik koltuğunda tamamlamak isteyen Karadeniz'in yükselen yıldızı Samsunspor'a A E K maçında başarılar diliyoruz. Samsunspor'un Avrupa macerasını birlikte izlemeye devam etmek için abone olun ve yorumlarınızı gönderin gelsin.